Herkese merhabalar, ben Kostan 9. Yanımda Kostan XTROP var. Bugün Peak oynuyoruz.
Sonunda pik. Merhabalar.
Kafa salla bakayım. <laughs> İşte bu adam.
<laughs>
<laughs>
Direkt dansı.
Şekil yapıyorsun hayır. Hey you got there. Hey adam uzak dur, uzak dur, uzak dur adamım.
Hey. Hey, dört parmak adam.
<laughs> Dur şimdi pasaporttan tip yapıyoruz sanırım.
Bak. Evet. Bir karakter yapalım ya. Senin rengin ne olacak?
Bir saniye. Ben mavi olacağım. Açık.
Rengimi çal. Tamam, sıkıntı yok.
Tam değişik.
Açıksa sıkıntı.
Kırmızı da olabilirim. Kırmızı olabilirim. Göz karmaşası olmaz.
Yok yok, ben onu kullanmayacağım. İstiyorsan kullan.
Oy.
Saçlarım.
Oy. <laughs>
<laughs>
Ha, ben oldum bir saniye dur, bu değil. Heh, ben oldum.
Süper bak.
Tanıdığım birine benziyor mu gel.
Asla.
Ben kaptan.
Muhteşem oldum ha.
Ben kaptan. <laughs>
<laughs> Jack Sparrow.
Gözlere bak nasıl takip ediyor. Gece görsem korkarım.
<laughs>
Şöyle yaparım adamı gece görsem.
Etek giymiyoruz.
Etek. Aa, etekte mi var lan? Etek vardı değil mi?
Adam etek giymiş.
Bir saniye.
Etek giymiş abi bağla.
Tamam hadi gidelim.
İyi. Abi ne abi?
Şimdi dur. Rope. İp. E.
Rob be.
Bunu nasıl bırakıyorsun?
Sen ipten tırman kardeş.
Ah.
<laughs>
Space basınca ipi bırakıyormuş.
Bu atlama şık mıydı lan tırmanırken? Evet.
Atlıyorum. Tut beni.
Atla.
Niye tutmadın? <laughs>
Abi.
Şimdi. Bu ne lan? Ha, buradan arkadaş davet edebiliyoruz.
Davet etme şeysi.
Wow.
Basıyorum.
Başlat. Let's go.
Abi ha. Gidiş dönüş alalım değil mi bileti?
Aynen.
Aha ne oldu? Düştük.
Abi düştük. Uçaktan düştük. Adam sıçıyor.
Abi. <laughs>
Bu ne? Oo. Yemek falan çıktı. Hey lan. <laughs> Arkadaşım nasıl? Sen çalma. Arkadaşımı suya atacağım ödül. Gidiyor. Gitti.
O ne? Oy oy.
Oo, uçak gemi. Onu kamp ateşinde pişirebiliyorduk. Gel pişirelim. Şurada kamp ateşi var.
Kamp ateşi. <laughs>
Kamp ateşi oğlum. Ben de şeyi pişiriyorum kanka. Enerji içeceğini pişiriyorum.
Aa!
Abi.
Aa!
Adam deniz anasına bastı.
Deniz anası mı varmış ki?
Aha. <laughs>
Çanta sende mi dursun, bende mi dursun?
Fark etmez, istiyorsan takayım ben. Taktım. <laughs> Şimdi uçakla gelip bizi kurtaracaklar. Yeni uçak.
Ey, yardım edin. Kokonat.
Aa, şuraya hatırladın mı?
Kokonat.
Çocuğu nerede?
Çantayı aldın mı?
Aldım aldım.
Abi adam almış.
Dur. Lan niye gitmedi? Bu niye atılmıyor? Ben bunu at. Oh. Beleş yemek. Aa, piton geldi.
Bu önemli bir şey. <laughs>
Evet evet. Şuranın tepesini hatırladın mı?
Evet hatırlıyorum.
Çıkıyoruz o zaman.
Gel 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 gel.
Çok yoruldum. Çok yoruldum. Pitonsun. Aha. Harbiden bittim. Harbiden bittim. Bilal tut beni. Tut beni çocuk. <laughs>
Ben de düşüyorum.
Aa! Aha, öldüm lan.
Düşüyorum.
Oğlum öldüm.
Aa! Lan lan adam öldü.
Oğlum. Bu baştan başlayalım bu arada.
Bir dakika.
Bu olmaz.
Kanka canımız kalmadı. Canımız kalmadı.
Buraya çıkamayız şu anda.
Çıkarız ya, hayırdır.
Çıksana.
<laughs> Bak medkit basar çıkarız.
Bana ne oluyor, ben ayakta duramıyorum.
Med nasıl ya?
Gerçek hayattaki ben gibi oldu. Bir şey buldum. Bir yer bir şey buldum.
Aha ne buldum?
Büyük kasa. Açıyorum. Aa! Bu ya senin gibi oyunum ben.
Hasar mı yedin?
Ah. Ha.
Ama o güzel eşya veriyor galiba.
Öldüm öldü. Ne zaman fark edecek acaba? Hadi izliyoruz bakalım.
Hayır. Alo. Yakında mısın? Alo. Alo.
Hala görmedi.
Ah lan lan Umut ölmüş. Ah ya benim canım nasıl gitti? İyi misin? Bunu sana basamıyor muyum? Bunu kendime basıyor. Heh tamam. Hadi kalkacaksın dostum. Aha. <laughs> Hoş geldin dostum. Oha bu ne kanka? Lan antik heykel vardı ya, bir şey veriyordu bize, o çıktı.
Tamam işte bundan çıktı. Aa piton bak piton. Yer.
Yer. Bu arada benim yerim kalmadı bir dakika.
Bunu alabilirim.
Bir tane varmış.
İstiyorsan taşıyabilirim.
Tamam. Tamam. Umut canın az mı? Şey var mı yani?
Şu anda yok. Şu anda yok.
Kalp götürüyor mu? Tamam. Ben medkit basıyorum, benim çok az.
Tamam. Ya çok kötü başlangıç yaptık bu arada da. Neyse.
Aşırı kötü başlangıç yaptık. Zaman da gitti. Öleceğiz.
Neyse gittiği yere kadar kaç tane dağdan çıkarsak o kadar video izlersiniz arkadaşlar, haberiniz olsun.
İkinci yere geçmesi zor ya. Oraya geçtik mi? Diğerleri herhalde bir şey seviyededir herhalde. Solda kutu var.
Al onu. Arkadaşlar oyunda voice chat var bu arada, ondan dolayı ses az geliyor. Bir elin uzaklaşınca.
Evet. Sen nasıl öldün orada? Sandık sana hasar verdiği için mi?
O sandık patlıyor.
Ha.
Oh.
<laughs>
Sen bana mı güldün kardeşim?
Oh my god. Abi abi.
Kardeşim sen bana mı güldün?
<laughs> Abi şey. Ben yere bir tane bandaj atmıştım onu. Almayı unuttum. Neyse bir şey olmaz.
Benim yerim sıfır şu anda bu arada.
Benim de yok hiç. Çantada bile yok. Solda ve sağda yine sandık var. Niye bu kadar sandık çıktı oğlum? Ne verdi?
Oo. Al bunu şeye bir yere koy.
Hayır. Tam düşmedim.
Oo.
Aa bunda yer. Ne oldu oğlum? Bundakileri kim aldı?
Ben gapsettim.
Sağ. Burada da kutu var bir dakika. Oo, bu arada
Ben yeterince yükseğe çıktım şu an, videoyu kapatalım. Neredesin?
Bir dakika geliyorum.
Aa, sis gelmeye başladı.
Öleceğiz kaç. Wow.
Sis dediğimiz arkadaşlar normal soğuk da İngilizce çevirisini yanlış yapmışlar muhtemelen. Ondan dolayı soğuk sis olarak ölürüm. Ölürüm. Adam beni kurtardı.
Kurtardım bunu. <laughs> Gel bak buradan çıkarız. Bas shift'e. Heh.
Bunlar zehirli.
The fog rises. Bunlar zehirli mi?
Evet.
O zaman yiyoruz.
Çıktın mı helal. Sola dikkat. Şimdi bak şöyle gideceğiz.
Aynen öyle gideceğiz.
Oh. Gel.
Nereden gidiyoruz? Gel kaptan.
Kaptanım. Bir dakika. Buradan gidebiliriz.
Canım.
<laughs> Başkanım. Dikkat et, yukarıda diken var. Sollu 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 sollu, enerjim bitiyor.
Benim de bir şey.
Sollu sollu.
Satık.
Gel. İşte bu. Oh. Deniz anasına basıyorum ben.
Nasıl geleceğiz?
<laughs> Teşekkür ederim o yardımın için bu arada. Şurada bir tane daha kutu var.
Nerede?
Oo, teşekkürler. Şu sağ üstte daha.
Gel. Burada sağ tık beklesene. Düşersem diye bir şey deneyeceğiz.
Umut buraya tırmanamaz.
Şuraya şuraya. Oraya değil.
Bence
Şurası be.
duruyor mu orada? Durdu galiba. Bunun devamı gelir mi?
Allah ya.
Geldi. Geliyor mu?
Gel. Hata yaptım, inşallah yetişirim. Orada kal. Kanka.
Burada yürünüyor mu? Yürünme.
Kanka. <laughs>
Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ha, ha. Tamam iyi. Geliyorum.
Buradan nereye gideceğiz bilmiyorum bu arada.
Gidince gitti galiba.
Oh.
Şu yukarı çıktık mı? Her şey okey.
Bak. Tamam. Bekliyorum.
Yani şuradaki sandığı alalım mı? Alabiliriz.
Alalım ya, alalım.
Bir bakalım.
Bandaj.
Yer yok.
Ne çıkartabiliriz? Şu yemeği yiyeyim ya. Ya da sen yap istiyorsan.
Ben olur. Gelir bana.
Afiyet olsun koy.
Tam buradan sonrası kolay.
Evet.
Tut beni aşağıdan bir.
Ölüm fermanı imzalandı.
Ne?
Tamam.
<laughs>
<laughs> Sadık. Sadık. İşte bu.
Bu ne?
Mantar. Bu var ya.
Bu zehirsiz bu arada.
Emin misin? İyidir. Az doldurdu yemeği. Zehirli olabilir. Bakacağız. Bakayım. Vermedi bir şey ya. Yedim bir tane daha. Abi zehirli.
Kandırdım onu.
Zehirli. Ölüyorum.
Çok mu zehirlendin oğlum? Hala vuruyor. Hala vuruyor.
İkinciyi yedim.
<laughs>
Ah. Aa, öleceğim galiba.
Bilal, bak bana acılarına son vereyim.
Öleceğim. Sıkma onu.
Ve bak bana acılarına son vereyim.
Aa, çantamda kit var, gel. Bandaj falan var. Aa.
O ya. Çanta. Bandaj. Dostum. Kalkabilirsin dostum. Oğlum. Bastım bandajı, niye işlemedi? Bilal. Abi bandaj bastım. Abi. Neyse ben tek başıma çıkabilirim bu yolu. Ha bizde iki var lan.
Basma basma.
Abi bunu boş harcadık bu arada. Bunu çok boş harcadık ya.
Ne yapayım oğlum, ölüyordun.
Tam yukarıdan kaldırırım en kötü, yapacak bir şey yok.
Şeyin stamina falan fullendi mi?
Evet inşallah. Evet bir tek ağırlığım var. İnşallah bir daha buluruz ondan diyeceğim de o bir şey, nadir bir şey olabilir.
Ben kardeşim ölüyorken bir tane puta şey yapmam yani.
Vay be. Ölebilirim ben, dikkatli. Ben öleceğim. Beni. Beni.
Kaç kanka.
Beni demiştim. Oradan çıkamayız.
Tamam, tut beni. Takip et.
Tam nereden nereye? Hoppa.
Evet, buradan sonrasını bilmiyorum. <laughs>
Şurası. Hata. Hata. Tamam sen oradan git, ben de buradan geleyim bari. Zaten benim yolum daha güvenilir ve daha kısa. Bö. Sen beni arkana aldın ya.
Ha.
Ben sağ tık basabiliyordum. Sağ tık basınca animasyon falan geliyordu da.
Saat.
Tutmak işte.
Oğlum ben sana şey bastım, bandaj bastım. Niye hiçbir işe yaramadı o?
Bilmiyorum ki.
Aa, duman. Oğlum bitirdik.
Zehrim çok fazlaydı. Evet bitirdik. Sandıktan ne çıkıyor hocam?
Oh. <laughs> Biraz yamyamlamış olabilirim ama. Hayır hayır, şimdi değil.
Oo. Marshmallow.
Yanlışlıkla direkt yemiş olabilirim.
Abi boşa git.
Ananı satayım. Burayı hiç unutamıyorum babo. <laughs> Bir gel.
<laughs> Ha.
Şuraya bak.
Halledilmiş.
Tam bu ikinci videoda ama.
Ne?
Devamı ikinci video.
Tamam olur.
Tamam arkadaşlar. Aa, dur şunu alalım ondan sonra.
Evet. Alıyorum. Bakalım ne verecek. Bence yeşil içecek verecek.
Bu nedir babo?
O ne lan?
Babo bu nedir babo?
Bir dakika geliyorum. Bu ne kanka?
Şans kutusu.
Dur bak. Yere at bakayım.
Sana mı vereyim?
Aynen. Pandora's Lunchbox. Bu ne lan? Bu başka bir şey.
Bu yeni bir şey herhalde.
Dur. Bu videoda mı açalım, bir sonraki videoda mı?
Bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki.
Hadi bakalım. <laughs> Tamam. O zaman biz kaçıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar biz kaçıyoruz.
Kesinlikle.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı falan filan falan filan. İşte unutmuyorsunuz.
Haydi görüşürüz.
Biz gidiyoruz. Yarın ikinci video gelir. Hadi görüşürüz.
Bay bay.